Çıkar dilini tatlım. Çıkar dilini. A de, A de. Evet. Aferin. Öyle bakalım. Tabii bir de sırtınızı dinleyelim bence. Şöyle yapalım.
Ben şöyle geçeyim.
Evet.
Hocam son dönemlerde hem çocuklarda hem de yetişkinlerde ama çocuklarda biraz daha fazla görünen ishal, kusma ve mide bulantısı şikayetleri var. Bunların sebepleri nelerdir?
Evet, geçtiğimiz 2 hafta içerisinde acil servisimize ishal, bulantı, kusma şikayetiyle başvuran hasta sayısında mevsim normallerine göre önemli bir artış gözlemlemekteyiz. Bu olguların önemli bir kısmında rotavirüs saptanmakla beraber diğer nedenlere bağlı olarak da ishal vakaları görmekteyiz. Bu kişilerle alakalı temel bizim önereceğimiz şey evde sıvı kısıtlaması yapılmaması, bir ishal diyeti uygulanması, buna rağmen semptomları devam eden olguların en yakın sağlık kuruluşuna başvurarak sıvı kaybı açısından değerlendirilmesidir. Bizim ishalli olgularda en çok korktuğumuz durum sıvı kaybına bağlı olarak böbrek yetmezliği ya da ileri yaştaki hastalarda kalp damar hastalıklarına bağlı olarak bir kalp krizi riskinin tetiklenmesi olabilir. Bu durumun ortaya çıkmasında özellikle hava sıcaklığının artmasına bağlı olarak çocukların park, bahçe vesaire gibi alanlarda rahat dolaşımı veya da yaş sebze ve meyvelerin yıkanmadan tüketilmesi dikkati çekmekte. Ayrıca şunu da söyleyebilirim, el hijyeni çok önemli. Mutlak suretle meyveleri yıkadığımız gibi ellerimizi de meyveleri yemeden önce ve yedikten sonra. Çocuklar mutlaka parkta, bahçede oynadıktan sonra eve döndüklerinde ellerini uygun bir şekilde su ve sabunla yıkamalılar.
Peki hocam en yüksek pik sayıyı ne zaman gördünüz?
Şu an vaka sayılarımız azalmaya başladı. Bir 10 gün öncesinde biz pik seviyesini gördük.
Hocam son dönemlerde artan özellikle çocuklarda kusma, ishal, karın ağrısı şikayetleri var. Bunların sebebi nedir?
Evet, son dönemlerde ishal, kusma ve karın ağrısı şikayetlerinde ciddi bir artış görmekteyiz. Özellikle çocuklarımızda bu tabloya sebep olan virüslerdir. Rotavirüs, adenovirüs ve norovirüslerdir. Ve özellikle bu virüslerin bulaş yolları, en sık bulaş yolumuz Hasta bir kişi ile temas sonrası enfekte ellerimizle ağız çevresine ve göz çevresine götürmekle bulaşmaktadır. Hasta bir kişinin öksürmesi ya da hapşırması sonrası damlacık yoluyla da bulaş olabilir. Aynı zamanda enfekte havuzlardan da bu virüsleri kapabilir çocuklarımız. Ve en önemlisi de okul öncesi dönemde ve kreş ortamında ortak kullanılan eşyalar ve oyuncaklar çok sık bir bulaş kaynağıdır çocuklarımız için. Ve bir diğer bulaş yolumuz yine dışkıyla olabilir. Hasta bir kişinin dışkısına temas yoluyla da yine bu virüslere çocuklarımız bulaşabilir bu virüsler. Ve bu virüsleri aldıktan sonra çocuklarımız sıklıkla yüksek seyreden, 4-5 gün yüksek seyredebilen bir ateş şikayeti, önce kusma ve ardından ishal şeklinde, kramp şeklinde karın ağrısı, karın ağrıları da gördüğümüz semptomlar arasındadır.
Peki hocam, aileler ne yapması gerekiyor?
Ailelerimizin bu anlamda bizim için en önemli şey çocuğumuzun sıvı kaybının olup olmadığıdır. Eğer çocuğumuzun beslenmesi iyi ise, su tüketimi, sıvı tüketimi iyi ise, kusması da yoksa evde takip edebiliriz. Ancak eğer bebeğimizin, çocuğumuzun oral yoldan ağız yoluyla beslenmesi bozulduysa, uykuya meyilliliği arttıysa ve sıvı alımı azaldıysa vakit kaybetmeden mutlaka çocuk doktoruna başvurulmalıdır. Bu virüsten korunma yollarından bahsetmek gerekirse mutlaka çocuklarımıza sık el yıkama alışkanlığı kazandırmalıyız. Özellikle okul öncesi dönemde, kreş dönemi çocuklarımızda ortak kullanılan eşyalardan, oyuncaklardan bulaş fazla olduğu için bu eşyaların sık sık dezenfekte edilmesini sağlamalıyız. Ve eğer hasta isek enfekte bir kişinin öksürmesi ya da hapşırması sırasında mendile ya da kolumuzun iç yüzüne doğru öksürüp ya da hapşırmak yine bulaşı azaltacaktır. Aynı şekilde havuzlardan da bulaşabildiği için bu virüsler havuzların yeterli miktarda klorlandığından emin olmak gerekir.